doksan saniye içerisinde yediğim her renkte para ödülü kazandıran gökkuşağını denemeye geldim.
Başla. Süren doldu.
Arkadaşımız altı sostan ikisini yiyebildiği için kendisine üç yüz T L'sini takdim ediyorum. Siz de bu eşsiz lezzeti tatmak ve yerken para kazanmak istiyorsanız hepinizi Hatay Döner'e bekliyoruz.
İki sos bitirip üç yüz T L kazandım ama bu döneri yemeye devam edip diğer soslarına tadına varacağım.
Yarışma gördü. Ben fazla kameraya bak. Bakalım zaten. Konuşma bitti. Aynen konuşma yapacağız.
Gerçekten bütün soslar birbirinden lezzetli. Bu gökkuşağını denemelisiniz.